Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki Gayetül İhtisar Şafi Fıkhı dersimizde Kitab-ı Siyam yani oruç kitabına giriş yapmıştık. Kefaret kısmına kadar da okumuştuk. İnşallah bu dersimizde kefaret kısmından yani orucun kefareti kısmından oruç kitabının sonuna kadar inşallah okuyacağız. Şimdi Bismillah diyelim ve dersimize başlayalım. Vemen her kim veti'a cinsel ilişkide bulunursa, veti'a ilişki demek. Her kim ilişkide bulunursa fi neharin gündüzde, Ramazane Ramazan'ın gündüzünde, yani Ramazan ayının gündüzünde ilişkide bulunursa amiden bilerek, fil ferci ferçten. Burada ferçten kasıt ön ve arkayı da kapsıyor. Yani ister ön olsun ister arka kısım, yani ister dubur ister kubul. Bu iki taraftan da olsa kişi eşiyle ilişkiye girdiği vakit fealeyhi onun üzerine vardır el kada'e kaza etmez. Yani orucunu bir gün kaza edecek. Bir de vel kefaratu, bir de kefaret vardır. Yani tek bir gün kaza edip de kurtulamıyor. Bir de kefaret ödemesi gerekir. Peki bu kefaret nedir? Ve hiye o itku azat etmektir. Rakabetin müminetin. Mümin bir köleyi. Rakabetin köle, müminetin mümin. Mümin bir köleyi azat etmektir. Kefaret budur. Yani bir kişi eşiyle ilişkide bulunduğu vakit o bir günü kaza edecek. Yani otomatikman orucu bozulmuş oluyor zaten. İlişkiye girdiği an orucu bozulmuş oluyor. Zaten o günün orucunu kaza etmekle beraber bir de kefaret verecek. Demek bu kefaret neymiş? Bir köleyi azat etmek. Ve yine eğer lem yecid bulunmazsa, mesela günümüz şartlarında bulunmuyor. Fesiyamu şehreyni 2 ay oruç tutacak. Fesiyamu oruç tutacak. Şehreyni 2 ay mütetabieyni birbirine tabi. Yani peş peşe 2 ay oruç tutacak. Peş peşe 2 ay oruç tutacak. Fein eğer lem yestati' buna da gücü yetmezse, 2 ay oruç tutmaya da gücü yetmezse fe it'amu doyuracak. Sittine miskinen 60 miskin doyuracak. Şimdi kardeşler bizler zekat kısmında miskin ve fakir kavramlarından bahsetmiştik. Mesela fakir hiç malı olmayandı, miskin belli bir miktar malı olan kişiydi. Şimdi miskin ve fakirde şu özellik vardır. Eğer ikisi ayrı ayrı zikredilirse ikisinin manası farklıdır. Yani fakirin söylediğimiz gibi hiç malı olmayan, miskinin az bir malı olup geçinemeyen. Ama bunlar Bunlar ayrı ayrı zikredilmeyip sadece bir tanesi zikredilirse diğerini de kapsar. Mesela burada sadece miskini zikretti, fakiri de kapsar. Yani 60 tane miskin veya fakiri doyuracak. Likülli miskinin her miskin için, likulli her miskinin her miskin için müddün bir müd verecek. Bir müd yaklaşık yarım kilo. Yarım kilo miktarında yiyecek verecek. Yani yiyecekle yarım kilo miktarında yiyecekle doyuracak. Ve men her kim mate ölürse ve aleyhi onun üzerinde de var siyamun oruç vardı. Kişi mesela üzerinde tutması gereken bir oruç vardı. Kaza orucu vardı ama bu kişi öldü. Min Ramadane Ramazan'dan. Ramazan'dan Ramazan ayından oruç üzerine vardı. Ve aleyhi üzerine vardı. Min Ramazan ve aleyhi siyamu oruç üzerine vardı. Min Ramazan Ramazan ayından oruç üzerine vardı. Ve bu kişi bu şekilde öldü. Ut'ime doyurulur. Meçhul kalıbında ut'ime doyurulur anhu onun yerine. Onun yerine doyurulur. Likulli yevmin her gün için müddün bir müd. Bir müd miktarınca kişinin velisi onun yerine doyurur. Mesela örneğin bir adam ölmüş, vefat etmiş. Üzerinde 8 günlük bir kaza var. Bu kişinin velisi bu çocukları olabilir veyahut evlatsa ana babası olabilir. Bu kişinin tutmadığı her gün için bir müt bir kişiyi doyururlar. Mesela 8 fakiri 8 mütle doyurmaları gerek. Yani her birine bir müt gelecek şekilde. Ve şeyhu şeyh. Şeyh kardeşler buradaki manası yaşlı manasındadır. Şeyh kelimesinin birçok manası vardır. Hoca manasına da gelir. Buradaki şeyh yaşlı manasındadır. Şeyhu yaşlı bir kişi in eğer aceze aciz olursa anis savmi oruç tutmaktan aciz olursa yuftiru iftar eder. Yani orucunu bozar, yani oruç tutmaz. Kişi eğer yaşlı bir kişi oruç tutmaktan acizdir, tutamıyor, gücü yetmiyor. Bu kişi iftar eder. Yani oruç tutmaz. Ve yut'imu doyurur an külli yevmin her gün için mudden bir müt. Her gün için bir müt olarak yani günümüzde şey verme, fitre verme diyoruz ya. Yani bu kişinin fidye verir diyoruz ya. Kişi mesela oruç tutmaktan acizse, oruç tutamıyorsa her gün için bir kişiye fidye verecek. Mesela 8 diyelim 20 gün tutmamış, 20 müt. 20 müt miktarınca kişinin yemek vermesi gerekiyor, doyurması gerekiyor.
Evet. Vel hamilu hamile kişi, vel murdiu emziren kişi, yani emziren bayan ve hamile olan bayan. İn eğer hafeta bu her ikisi de korkarlarsa ala enfusihima nefisleri üzerine, yani kendileri üzerine korkarlarsa efterata ikisi de iftar ederler. Yani oruçlarını bozarlar, oruç tutmazlar. Ve aleyhima ama o her ikisi üzerine vardır el kada'u kaza etmeleri. Mesela diyelim ki Ramazan ayında 20 gün oruç tutmadılar. 20 günü birebir kaza ederler. Ve yine eğer hafeta o her ikisi korkarlarsa ala evladihima evlatları çocukları üzerine korkarlarsa efterata bunlar da iftar ederler. Yani oruçlarını bozarlar. Oruç tutmazlar. Ve aleyhima ve o her ikisi üzerine vardır el kada'u kaza etmeleri vardır. Yani oruçlarını bunlar kaza ederler. Mesela 20 gün tutmamış dedik. 20 gün kaza ederler. Vel kefaretu bir de kefaret vardır. Ama bu kefaret farklı. Nasıl bir kefaret? An külli yevmin her gün için, her günden dolayı müddün bir müd kefaret verirler. Mesela 20 gün örneğin oruç tutmamış. Bu 20 günün kazasını yapacak. Ayrıyeten o her 20 gün içinde bir müd kefaret verecek. Ve huve o bu bir müd ritlun bir rıtıldır. Ve thulusun bir de bir rıtlın üçte biridir. Bir Iraki Irak rıtlıyla. Irak rıtlıyla bir müd bir de bir müddün bir rıtıl bir rıtlın bir de üçte biridir. Yani bu bir müd miktarı budur. Yani günümüz ölçülerine göre de yaklaşık 500 gram. Yani yarım kilodur bir müd. Vel meridu hasta kişi. Vel musafiru seferi olan kişi. Vel musafiru seferi olan ama seferen tavilen uzun bir seferle seferi olan kişi. Uzun bir seferle seferi olan kişi yuftirani bu her ikisi de iftar ederler. Ve yaktiyani bir de kaza ederler. Yani bu kişiler oruçlarını bozabilirler. Mesela uzun bir sefere çıkıyor veyahut bu kişi yani uzun bir yolculuğa çıkıyor ya da hasta. Bunlar ne yaparlar? İftar ederler. Yani oruçlarını bozarlar, yiyebilirler. Bir de ve yaktiyani bu her ikisi de oruçlarını kaza ederler. Yani hasta kişi iyileşince seferi olan kişi ise yolculuğu bittikten sonra oruçlarını kaza ederler. Faslun bölüm. Vel i'tikafu itikaf.
İtikaf kardeşlerim mescitte belli bir süre durmaktır. Aslen süresi olmaksızın. Yani mescitte niyet edip beklemek itikaftır. İtikaf sünnetün müstehabbetün, müstehap bir sünnettir. Sevimli bir sünnettir. Ve lehu onun için vardır. Yani itikaf için vardır. Şartani iki şart vardır. En niyetü niyet getirmek ve lübthu bir de o mescitte beklemek. Bir de itikafın en faziletli olanı ise Ramazan ayında yapılan son 10 gün. Ramazan ayının son 10 gününde yapılan itikaftır. En yani sünneti en kuvvetli olan, en büyük sünnet olan itikaf çeşidi de budur. Ramazan'ın son 10 günü itikafa girmek. Yani kişi son 10 günde gidip camide 10 gün boyunca bekler. Yani buradaki amaç kardeşler itikaftaki, yani Ramazan'daki itikaftaki amaç Kadir gecesini aramaktır. Kadir gecesini talep etmektir. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, Kadir gecesini Ramazan'ın son 10'unda arayın diye. İşte bundan dolayı son 10'da itikaf girmekteki bir hikmet de budur. Yani kişi sürekli olarak mescitte olduğu için ibadetle genellikle meşgul oluyor ve büyük bir ihtimal var ki bu kişi Kadir gecesine isabet etsin. Ha bu arada itikaf deyince genelde sadece Ramazan'ın son 10'unda olan itikaf anlaşılıyor. Hayır, itikaf genel bir kavramdır. Kişi mesela herhangi bir zamanda nafile olarak itikafa niyet etse, gitse camide belli bir süre beklese bu da sünnet yerine gelmiş olur. Bu kişi de sevap kazanmış olur. Evet, velev o itikaf için vardır. Şartani iki şart vardır. En niyetu niyet etmek ve lübthu fil mescidi, bir de mescitte beklemek. Ve la yehrucu çıkmaz. Minel i'tikafi itikaftan kişi çıkmaz. El menzuri adanmış. Adanmış bir itikaftan kişi çıkmaz. Şimdi kardeşler nafile bir itikaf kişinin nafile olarak yaptığı itikaftır. Herhangi bir durumdan dolayı kişi itikaftan çıkabilir. Nafileyi bozar. Ama nezredilmiş, yani adak edilmiş bir itikaftan kişi öyle keyfine göre çıkamaz. Adak da şu şekil. Mesela kişinin başına bir olay gelmiştir. Allah'a dua etmiştir. Mesela bu olay başımdan kalkarsa mesela ben mesela 8 gün boyunca itikaf yapacağım. Veya başına hayırlı bir şey gelmiştir. Yani bu şey mesela şöyle bir şey gerçekleşirse ben mesela 8 gün itikaf yapacağım. Veyahut 7 gün fark etmez. Bu kadar süre veyahut itikaf yapacağım diye niyet ederse bu kişi çıkamaz. İlla ancak lihacetil insani. İnsani bir ihtiyaç için çıkabilir. Mesela bu tuvalet olabilir.
Herhangi bir tuvalete ihtiyacı veya cunupluktan yıkanma, gusletme gibi bu tür insani ihtiyaçlardan dolayı ancak çıkabilir. Ve la yahrucu minel i'tikaf, itikaftan çıkmaz. El menzuri, adanmış olan itikaftan çıkılmaz. İlla ancak li hacetil insan, insani bir ihtiyaçtan dolayı çıkılır. Ev veya özrin veyahut bir özürden dolayı. Bu özür hangileri? Mesela min haydin, hayızdan kaynaklı özür. Ev meredin veyahut hastalıktan. Bu hastalık veya hayız ki la yumkinu, mümkün değildir. El mukamu orada durmak, ma'hu onunla beraber. Onunla beraber orada kıyam etmek, orada kaim olmak, durmak mümkün değildir. Ve yebtulu, itikaf bozulur. Bil vet'i, cinsel ilişkiyle de itikaf bozulur. En sonunda da itikafı bozan bir durumu söyledi. Ve bir öncekinde de aslında söyledi. Yani hacetsiz bir şekilde herhangi bir ihtiyacı olmadan itikaftan çıkmak da itikafı bozan durumlardandır. Ve itikaftayken ilişkide bulunmak da yine itikafı bozar. Böylece kardeşlerim Kitab-ı Siyam'ı da bitirmiş olduk. Kitab-ı Hacc'a geçtik. Bir sonraki dersimizde inşallah hac kitabını okumak üzere sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.